Al Dilan al, al İdare edin artık. Birbirimizi yemeyin al, al. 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 Al, al, <laughs> al bana al <laughs> Bir daha gel Ben cenizelerimi asla yere indirmem Cenizeleri toplayın Anne çok, seviyorsim, çok seviyorsim. Ben tabi ki de. Aaa gidiyorum. Al Elif. Ya daha. neden bakmadan Cancan kaç tane var? İki, İki dört. İki, ziyan, tane. Benim tane. Gidiyorlar, Aşağı. Yeter, yeter yani.